Merhaba güzel dostlar, güzel insanlar. Yeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyiz. Kendimize şöyle bir bakalım, hareketlerimizi, davranışlarımızı değerlendirelim. Bu davranışların arkasındaki düşünce ve duygularımızı anlamaya, tanımaya, onlarla yüzleşmeye çalışalım. Daha çok şunu göreceğiz. İnsan kendi kendisiyle ilgili çeşitli aklamalar, yine kendi kendisiyle ilgili çeşitli saklamalardan ibaret adeta. Yani işimize geldiği zaman kendimizi aklamaya çalışıyoruz. Evet, böyle yaptım ama yapmak zorundaydım. Bunu yapamadım ama bu yapılamaz zaten. Çok zor bir şey bu yani. Mümkün değil adeta yani. Ben bunu başaramam, ben bunu yapamam. Evet, hani kendi kendine en çok yalan söyleyen varlık insan. Kendi kendine en çok kandıran varlık da insan. Kendi kendine en çok aklamaya çalışan, kendi kusurlarını örtmeye çalışan, görmezden gelmeye çalışan, kendi aklıyla avunan, kendi sakladıklarını her vesileyle savunan bir varlık insan. Yani şöyle bir şey yapsak, bir beyaz kağıt alsak, ortadan ikiye bölsek, bu tarafa hangi konularda kendi kendimizi daha çok aklamaya çalışıyoruz? Ertelemelerimizi, genellemelerimizi, ön yargılarımızı, çeşitli tembelliklerimizi, ataletimizi, yapamadıklarımızı, bu konularla ilgili kendimizi nasıl aklamaya çalışıyoruz? Bunları bir yazalım. Hangi davranışımızla ilgili hangi aklama metodunu kullanıyoruz? Sonra bu tarafa da kendi kendimizle ilgili neleri sakladığımızı yazalım. Neyin arkasına saklanıyoruz? Kendimizi nasıl savunuyoruz? Çeşitli bahaneler, çeşitli mızmızlıklar, çeşitli sebepler, çeşitli vesile uydurmalar. Bunu çok yapıyoruz. Bu davranışlar, eğer bir davranış bizi mutlu etmiyorsa, huzurlu kılmıyorsa, o davranıştan memnun değilsek, o davranışı değiştirmemiz beklenir, umulur. Bu kendi kendimizle ilgili en önemli gerçeğimizdir. Yani bir şey, bir şeyin varlığı, bir şeyin ortaya konulması, bir hareket, bir davranış, bir söz, bir düşünce, bir duygu bizi huzurlu ve mutlu kılmıyorsa onun devamı için niye inat ediyoruz? İnat etmenin, o inadın bize ne faydası var? Bize faydası olmayan bir şeyde ısrar etmenin ne faydası var? Hiçbir faydası yok.
Bu hep böyle şikayet mi edeceğiz biz de? Hayır. Biz kişisel gelişim çalışıyoruz. Şikayetten çok sergilenen bir davranışın arkasındaki duygu ve düşünceyi anlamaya çalışmamız gerektiğini söylüyoruz. Ve diyoruz ki bir davranışı davranış konuşarak değiştiremezsiniz. Kendi davranışınızı da memnun değilsiniz. Ertelemeleriniz var, genellemeleriniz var, varsayımlarınız var. Şöyle mi olsa, böyle mi olsa, şöyle olursa şöyle, böyle olursa böyle yaklaşımlarınız mı var? Bunlar sizi huzursuz mu kılıyor, mutsuz mu ediyor? Bütün bunlardan vazgeçebiliriz. Bütün bunları üzerinde çalışarak değiştirebiliriz. Şöyle diyoruz. Öğrenilerek edinilmiş bütün davranışlar üzerinde gerektiği kadar durularak ve çalışılarak değiştirilebilir. Bir bakın, çocukluğunuzda ve gençliğinizde var olan ve asla değişmez gibi gördüğünüz bazı davranışlarınızın bugün değiştiğini göreceksiniz. Bugün değiştirmek istediğiniz bazı davranışlarınızı da yarın değiştirebilirsiniz. Nasıl? O davranışın arkasındaki duygu ve düşünceyle yüzleşerek. Hangi düşüncem bu davranışı sergilememe sebep oluyor? Hangi duygularla bu davranışı ortaya koyuyorum? Ama bütün bunları yapabilmek için en başa dönüyoruz. Bir kağıt ikiye bölüyoruz. Bu tarafa kendi kendimizi hangi konularla ilgili aklıyorsak, bu tarafa da kendi kendimizle ilgili hangi detayları saklıyorsak önce bunları yazalım. Yazalım ve göreceğimiz bir yere, telefonumuzun ekranına, not kısmına, dolabımıza, çantamıza bir yere koyalım. Her açtıkça, her baktıkça görelim. Kendi kendimizi nasıl aklamaya çalışıyoruz? Kendi kendimizden kendimizle ilgili gerçekleri nasıl saklamaya çalışıyoruz? Eğer bu aklama ve saklama bölümünü samimiyetle, dürüstlükle, objektif bir biçimde halledebilirsek, hangi davranışlarımızı değiştirmemiz gerektiğini de bulabiliriz. O davranışların arkasındaki duygularımızı ve düşüncelerimizi görebiliriz, tanıyabiliriz. Bunları yaptıktan sonra en basitinden başlayarak bir başarı kazanmak için, davranış değişiminde bir başarı elde etmek için en kolayından başlayarak bir davranışımızı değiştirmiş oluruz.